Halkların Demokratik Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Abdurrahim Akdağ, Mardin Milletvekili. Buyurun Sayın Akdağ.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Halkların Demokrasi Partisi grubunun Ezidi halkının sorunlarını gündeme taşıması için meclis araştırması açılması amacıyla vermiş olduğu önerge ile ilgili olarak AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Ezidi dini Şeyh Adi bin Musafir tarafından 12. yüzyılda Zerdüştlük ve yerel Mezopotamya inançları ile İslam sofiliğinin kaynaştırılması neticesinde oluşturulan dini bir inanç sistemidir. Koyu bir Sünni olan Arap kökenli Şeyh Adi tarafından kurumsallaştırılan bu dinde inananların çoğunluğu Kürtçe konuşmakta olup ağırlıklı olarak Irak'ın Musul kentinde yaşamaktadırlar. Ermenistan, Gürcistan, İran, Suriye ve Türkiye'de cemaatleri bulunan Yezidilerin bugünkü toplam nüfusu 800 bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Türkiye'de nüfusları 2007 yılında 377'ye kadar, Urfa'da 243, Batman'da 72, Mardin'de 51, Diyarbakır'da 11 kişiye kadar gerilemiştir. Türkiye Ezidilerinin büyük bir kısmı bugün Almanya'da yaşamaktadır. Ezidi kelimesi bu dinin tanrısı olan Azda kelimesinden türetildiği iddia edilmektedir. Kürt dilinde Tanrı isminin karşılığı iki kelime mevcuttur. Bunlardan biri Ezda veya Huda'dır. Ezda beni yaratan, veren ve var eden anlamlarına gelmektedir. Huda ise kendiliğinden var olan anlamına gelmektedir. Ezidilikte Tanrı dünyanın sadece yaratıcısıdır. Sürdürücüsü değildir. Düşmüş melek, melek tavus olarak adlandırılır ve bir tavus kuşu ile simgelenir. Tanrı'yla barışıktır. Düşmüş melek dünya gibi hem iyi hem de kötüdür. Ezidiler için melek tavus en güçlü melek ve aynı zamanda affedilmiş şeytandır. Bu ismi ağzına almak mukaddes olduğundan yasaktır. İyilik ve kötülüğün kaynağı aslında melek tavustur. Ahiret inancı gibi sonradan hesap verilecek bir yerin varlığı ise söz konusu değildir.
Ayrıca Ezidilikte Melek Tavus inancı eski Zerdüştlük ve Mitraizm'den etkilenmiştir. Günümüzde Ezidilerin oldukça kapalı ve geleneklerine bağlı olarak kültürlerini devam ettirdikleri bilinmektedir. Irak'taki Laleş Şeyh Adi'nin mezarının bulunduğu bir tavaf merkezi, kutsal mekanları vardır. Yeni yılı burada karşılayıp hac ibadetlerini de burada yapmaktadırlar. Müslüman halk arasında yöremizde bir sosyal bağ oluşturma kaygısından hareketle kirvelik müessesesi devreye girmektedir. Bir Müslüman bir Ezidi ile kirve olduğu zaman adeta bir kan bağı varmış gibi birbirlerine hürmet etmekte, birbirlerini himaye etmekte ve birbirlerine sahip çıktıklarını yakinen çevremdeki uygulamalardan biliyorum. Yezidilerin kendilerine Azday halkı adını verdikleri de belirtilmektedir. İnançları arasında şu esaslar vardır. Dünya sonsuzdur, dünyayı yaratan Tanrı onu asla yıkmaz. Tabiatın korunması ve tabiata saygı esastır. Günde 3 defa güneşe dönerek ibadet edilir. Çarşamba günü Melek Tavus ve ilk iki insanın yaratıldığı gün olup Şahit bin Car'ın meydana geldiği gün olduğundan dinlenme günüdür. Sonradan Yezidi olmaya izin verilmez. Şeytanın adını telaffuz etmek haramdır. Şeytanın adını anımsatan kelimeler kullanılmaz. Yezidilerin iki kutsal kitabı vardır. Biri Müshafareş yani siyah kitap, diğeri de Kitap el-Celve'dir. Değerli milletvekilleri, 2003 yılında bir araştırmada Mardin'in Midyat ilçesinde 6 kişilik Ezidi ailesiyle bir mülakat yapılmıştır. Mülakattaki sorulara verilen cevaplarda Ezidilerin bölgeyle ilgili şikayetlerinin olup olmadığı, Müslüman komşularının olup olmadığı, herhangi bir baskının yaşanıp yaşanmadığı, okulda öğretmenlerinin öğrencilerine iyi davranıp davranmadığı, zorunlu dil dersine katılmak zorunda kalıp kalmadıkları, hatta Ezidi evi kurulması ile ilgili taleplerinin nasıl değerlendiği hususlarına verilen cevaplarda pozitif bir yaklaşım gösterdikleri kayıtlara geçmiştir. Ezidi vatandaşların temsilcisi Nedim Erkiş, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geri dönüşlerle ilgili olarak yaptığı açıklama bizi umutlandırdığını, Başbakanın anlamlı çıkışı Ezidi vatandaşların dönüşünün hızlandıracağını basına açıklamıştır. Değerli milletvekilleri, dini ne olursa olsun, milliyeti ne olursa olsun, biz yaradılanı yaradandan dolayı seviyoruz.
Bölgede en son 9 Ağustos'ta, yani geçen cumartesi günü Musul'dan, Şengal bölgesinden kaçan 9 aileyi Midyat'ın Bacin Güven köyünde ziyaret ettik. Bunların iki ailesine Midyat Belediye Meclis üyemiz tarafından kendilerine iki evini tahsis ettiğini sevinçle gördük. Memnuniyetimizi belirttik. Diğer aileler de Almanya'da ikamet eden Ezidilerin yaptığı bir konakta kaldıklarını gördük ve kendileriyle bir görüşme gerçekleştirdik. Adı Meryem olan 19 yaşlarında bir genç kız, orta yaşlı ve yaşlı bir erkekle uzun süre sohbet etme imkanını buldum. Bize açıkça şunu söylediler. IŞİD denilen örgüt bizi yok etmeye çalışıyor. İnsanlarımız dağlara kaçmak mecburiyetinde kaldılar. 500 erkeğimizi öldürdüler, 500 kızımızı ve kadınımızı kaçırdılar. Türkiye bize sahip çıksın dediler. Türkiye dağlarda susuzluk ve açlıkla mücadele eden insanlarımıza hava destekli sosyal yardımda bulunsun dediler. Ve burada da 4000 insanın Silopi Habur gümrük kapısından geçiş yaptıklarını belirttiler. Ancak bu insanlık trajedisinin uluslararası bir boyutunun olduğunu, Türkiye'nin ötesinde buraya uluslararası dengelerin, güçlerin yardımının gerekli olduğunu belirtmek istiyorum. Ayrıca Sayın Başbakan'ın talimatıyla AFAD'ın Zaho bölgesinde gerekli incelemeleri yapıp uygun alanlar belirlenmiş 16 bin kişilik çadırkent kurulması çalışması devam etmektedir. 4 insani yardım tırının gönderilmesi planlanmaktadır. Habur'dan giriş yapan Ezidilerin Silopi'de her türlü yardımı Kızılay tarafından karşılanmaktadır. Sayın milletvekilleri, başı dara giren, saldırıya uğrayan Kürt, saldırıya uğrayan Arap, saldırıya uğrayan Türkmen, saldırıya uğrayan Alevi, saldırıya uğrayan Sünni, saldırıya uğrayan Ezidi Türkiye'ye sığınmaktadır. Türkiye'den yardım ummaktadır ve Sayın Başbakan'ın kendilerine sahip çıkmasını istemektedirler. Bu bir anlamda Türkiye'ye olan güvenin, bölgede Türkiye'nin güçlü oluşunun ne kadar gerekli olduğunun bir tezahürü olarak ifade etmek istiyorum.
Değerli milletvekilleri, bu konuda bir meclis araştırmasının açılmasının gerekli olmadığını düşünüyorum. Hala aktif bir durum devam etmektedir. Hala ben gerekçelerimi açıkladım. Anlaşılan beni dinlememişsiniz. Dinlemiş olsaydınız hiç itiraz etmeyecektiniz. Evet, biz insani yardımlar hususunda biz siyaseten değil, biz reklam yapmıyoruz, oportunist davranmıyoruz. Bu insanların canının kurtulması lazım. Bu insanların çocuklarına bez lazım. Bu çocuklara süt tozu lazım. Hasta olanlara tedavi lazım. Biz işin o tarafıyla alakalıyız. Değerli milletvekilleri, bu duygu ve düşüncelerle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum ve teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.